Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi Ziraat e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hemen derinine bakacağız seans sonu. Evet arkadaşlar, şu anda e, bir altmış bir altmış bir seviyelerinde hala daha devam ediyor. E, sabah baktığımızda e, kırk üç bin kırk üç milyon seviyelerinde bir satış vardı. bir altmış birde şu anda altmış ikiye çıkmış. Yani inanılmaz bir satış var. Yani gerçekten önüne duvardan, demirden duvar ördüler yani, öyle diyeyim size. Bunu da kolay kolay aşamaz. Ee, hacmine bakacak olursak yüz üç milyonluk bir devasa bir hacim yapmış. Yani inanılmaz. Şu anda altmış bir milyon satış, kırk iki milyon alış var. Yani yirmi milyon da burada satış alışa fark atmış. Evet arkadaşlar, daha ilk işlem gününde ee, bu şekilde. Ne aşağı gidiyor ne yukarı gidiyor. Yani ortada sıkışmış. Yarın ben de açıkçası merak ediyorum hani ne yapacağını. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın e, seans sonudur videosu bu şekilde. E, Borsa Derinlik kanalıma abone olup daha fazla video için e, bekleyebilirsiniz. Ayrıca Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.